Serebral palsi e, beyindeki e, bir statik bir lezyona bağlı olarak e, kas iskelet sisteminde e, gelişimsel olarak görülen, yani zaman içerisinde artan e, problemlerin ol- olduğu bir hastalıktır aslında. Serebral palside e, kas iskelet sisteminde ön planda spasite görürüz. Bu spasite zamanla tedavi edilmediği zaman kontraktür dediğimiz eklemlerde sertlik, kas ve tendonlarda kısalık, sonrasında kemiklerde şekil değişikliği, yarı çıkık ve eklem çıkıklarıyla sonuçlanabilen ve e, hastanın hareket kabiliyetini olumsuz yönde etkileyen bir e, nörolojik bir hastalıktır.